Şu kanala bir kişi daha abone olabilir mi? <coughs> Allah için. <coughs> Allah için. Bakın bu kanalı bulamayanlar oluyormuş. Hemen şunu küçültelim. Yazıyorum. İlk böyle yapıyorsunuz. Sonra bekle, altına yazayım çünkü yetmeyebilir. Arkadaşlar siz yanında yazın çünkü buraya yetmeyecek net. O yüzden. Arkadaşlar yetmediği için ben böyle yaptım. Roblox. Bekle. Şuradan bir çıkabilir. Aa, git daha olsun. Onu yazın siz. Pınar. P, P oldu. Pınar. Böyle yazacaksınız. Direkt şunu yazacaksınız ya. Nesini bulamıyordunuz Allah için. Direkt şu. Direkt şu yani. Arkadaşlar bir de. Nerede o? Evet, saçı şundan güzel olan var mı? Allah için ya.